Selamlar arkadaşlar. İl dışı, özellikle il dışı yer değiştirmelerinde, tabii bu bazen il içi yer değiştirmelerinde de olabiliyor. E, öğretmenler bizzat bulundukları, yani kadrosunun bulunduğu okullara gidemediği dönemlerde vekaleten e, tercihlerini, yani kadrolarını, atamalarını yaptırabiliyorlar. Mesela bir öğretmen arkadaşınıza veya herhangi birisine bir vekalet veriyorsunuz. O kişi, yani bunu noter aracılığıyla veriyorsunuz. O kişi okula gidiyor. Sizin adınıza ilişik kesme işlemlerinizi, ondan sonra göreve başlama işlemlerinizi yapıyor. Bununla ilgili mevzuat açık. 2015 yılında da yapılan bir yönetmelik var. Bazen uymayan ilçeler olabiliyor buna. Siz yine de sorun. Bu yanlış yapıyor o ilçelerde. Siz yine de sorun ilçenize, vekaleten ilişik kesilir mi, kesilmez mi? Yani uygulamada çünkü daha önce 2022 yılında bir ilde buna izin verilmemiş. Daha sonra işte sendikalar aracı böyle görüş bildirerek vesaire başvurular yaparak bunun uygun olmadığını ve daha sonra illere yazı gitmiş işte vekaleten ilişik kesilebilir şeklinde. E, bu nedenle dikkatli olalım arkadaşlar. Vekaletle ilişki kesilir. Siz yine de ilçelerinize bulunduğunuz atama şube müdürlüklerine sorun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu konuyla ilgili sorularınız varsa aşağıya yorumlara belirtebilirsiniz.